Aa, Selocan burada ne yapıyor?
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun sen?
Ama yakalandım olmaz ki, etkinliğimi hazırlıyordum ya.
Olmaz, biz de öğreneceğiz nasıl yaptığını.
O zaman gelin hep birlikte nasıl yaptığımı sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, sizlere etkinlik planlarken yakalandım. Peki bu Selocan ne yapıyordu? Sizler için böyle minik minik çiçekler yaptım. Bu çiçeklerle ne yapabiliriz? Nasıl bir etkinlik planlayabiliriz, değil mi? Biliyorsunuz ki yirmi dokuz Mart dört Nisan arası Kütüphane Haftası olarak kutlanıyor. Ben de düşündüm ki Kütüphane Haftası'nda biraz farklılık getireyim. Bahar ayına da girmişken, ağaçlar çiçek açmışken ağaç dalından bu minik çiçekleri o ağaç dalına yapıştıracağız ve sizlerle çok güzel bir ağaç kütüphane yapacağız. Bu ağaç kütüphanesinde çiçekleri astığımız ağacın üzerine en sevdiğimiz kitaplardan oluşan notları da asacağız. Ben sizler için üç tane kitap seçtim. En sevdiğim üç kitap. Bu kitapları hem size tanıtacağım hem de kendi kütüphane ağacımızı oluşturacağız. O zaman gelin hep birlikte öncelikle bu minik çiçekleri nasıl yaptığıma bakalım. Evet, çiçek yapmada ben sizlerle şöyle küçük postitlerden kullanacağım. Kare olmasına özen göstereceğiz. Siz bunu isterseniz el iş kağıtlarından ya da renkli A dört kağıtlardan da kesebilirsiniz. Karenin boyutu önemli değil. Ama ben küçük yapmak istediğim için şu boyda evde post-it kağıtlarım vardı. Bu kağıtlardan kullanacağım. Tam tamına beş tane kare kağıdımız olacak. Siz bunun ölçülerini ayarlayabilirsiniz. İsterseniz beş santimden yapabilirsiniz, isterseniz yedi santimden yapabilirsiniz, isterseniz benim gibi iki buçuk santimden yapabilirsiniz. Daha sonra da renkli bir peçete kullanacağım. Sizlere iki farklı çiçek yapılışı göstereceğim. O zaman gelin etkinliğimize hep birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, ilk çiçeğimize başlıyoruz. Önce karemizi alıyoruz. İki eşit parçaya katlıyoruz. İki eşit üçgen elde ediyoruz. Daha sonra bu üçgeni bu köşeyi bu köşeyle birleştiriyoruz. Sonra bu köşeyle bu köşeyi birleştiriyoruz. Sonra bu birleştirdiğimiz şu köşe var ya, bu köşeyi buradan iki eşit parçaya bölecek şekilde katlıyoruz. Yani şöyle göstereyim.
İki eşit parçaya böldük. Şimdi bu tarafı iki eşit parçaya bölüyoruz. Böldük. Daha sonra şu kanadı açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra bu kanadı açıyoruz. Şöyle çeviriyorum. Bu şekilde. Sonra bu açtığımız kanatları arkadan şöyle üçgen gelecek şekilde kesiyoruz. Burayı da kes. Sonra bu kat izi olan yerden ikiye katlıyoruz. Sonra burayı ikiye katlıyoruz. Ve üzerine yapışkanımızı sürüyoruz. Yaprağımızı birleştiriyoruz. Ve ilk yaprağımız hazır. Bundan tam beş tane yapıyoruz. Ben sizler için daha önce yapmıştım. Hemen şöyle getireyim. beş tane. Bunları böyle birbirine yapıştıracağız. O zaman yapıştırmaya başlayalım. Hemen yapışkanı sürdüm. Bir taneydi çiçek. İki tane oldu. Gene yapışkanı sürüyorum. Yapıştırıyoruz. Üç yaprak oldu. Yapışkanı sür. Ve yapıştır. Dört tane oldu ve yapışkanı sür. Ve çiçeğimiz hazır. Bunu kurumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi sırada peçeteyle yaptığımız çiçeğimiz var. Hemen peçetemiz biliyorsunuz ki kat kat oluyor. Bu katlarını önce bir ayıralım. Evet arkadaşlar, peçetemizi katladık. Şu kat kısmı alt tarafta olsun. Bunu önce bir dikdörtgen yapıyoruz.
Daha sonra burayı ikiye katlıyoruz. Kare yapıyoruz. Daha sonra bunu karşılıklı katlıyoruz ve üçgen şeklini elde ettik. Bu alt ucumuzdu biliyorsunuz size gösterdiğim. Şimdi bunu şöyle yuvarlak gelecek biçimde keseceğiz. Kesmeye başlıyorum. Böyle yuvarlak gelecek biçimde kestik. Açalım bakalım. Evet, istediğimiz şekil buydu. Bunu bir kenarıya koyalım. Şimdi peçetemizin içinden çıkan beyaz kısmı aynı şekilde katlıyoruz. Önce dikdörtgen, sonra kare yapıyoruz. Sonra üçgen yapıyoruz. Ve alt uç olan kısmı şöyle keseceğiz oval biçimde. Kesiyoruz. Gördünüz mü? Oval biçimde kestik. Şimdi bu kestiğimiz parçaları böyle ince ince kesik atacağız. Buraları kestik. Şimdi bunu açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bakın püskül püskül bir e, kağıt elde ettik. Evet, peçeteden iki farklı şekil elde ettik. Şimdi şu önce kestiğimiz peçetemiz vardı ya, desenli olan kısım. Bu desenli olan kısmı alta koyuyoruz. Sonra üstüne bu tiftik tiftik kestiğimiz kesikler oluşturduğumuz peçeteyi koyacağız. Çıkarttım ve üstüne onu koyuyorum. Bunu koyduktan sonra şöyle ortadan katla bir karanfil gibi.
Sonra aşağıdan vur. Sonra da bu üstü aç. Gördüğünüz gibi çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Bunlardan da istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi geldi ağaç dalımıza. O zaman geçelim ağaç dalımıza. Evet arkadaşlar, çiçek parçalarımızı yaptık ve dalım burada hazır. Vazom da hazır. Vazomun içerisine sünger koydum. Şimdi bu dalı bu süngerin içerisine yerleştireceğim. Sizlerle birlikte yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi dalımı yerleştirdim. Şimdi bu dalımın üzerine silikonla çiçekleri yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, kütüphane ağacımız hazır. Şimdi sıra bunların üzerine en sevdiğimiz kitapların kartlarını hazırlamada. Ancak ben bu kartlı videoyu sizlerle pazartesi saat on yedide paylaşacağım. Pazartesi on yedide kanalıma girip videoyu izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.